Of. Bugün ne yapacağım ki? Yine portal gelecek mi ki acaba? Tavuk sen mi geldin? Tavuk yürü git. Vay, portal geldi mi diye bakayım. Aa, portal gelmiş. Aa, bir tane daha adam da gelmiş. Ana birisi gelmiş arkadaşlar oraya. Ne portal ki bu? Sırf beyaz. Abi. Merhaba, ben Kel Mahmut. Beni, beni bilirsin zaten. Abi Kel Mahmut. Abi Hababam sınıfı dünyasına mı gideceğiz? Hababam sınıfı okuldan kaçtı. Zaten Hababam sınıfı zaten herkes okuldan kaçıyor. Başa mı kaçtılar ki Mahmut Hoca? Hepsi geldi ama sadece Ferit, Şaban, Necmi gelmedi. Damat Ferit, İnek Şaban ve Güdük Necmi gelmemiş arkadaşlar. Nerede olduklarını bulursan ödül var sana. Tamam. Arkadaşlar çok heyecanlıyım ya. Bak buna girerim ben. <clears throat> Hadi. üç iki bir go. Hop. Hoy. Abi. Özel Çamcı Lisesi. Abi. Çok kasıyor ya. Arkadaşlar. Şu Hababam sınıfı okuldan kaçmış. Ama bazıları kaçmamış. Ferit kaç, bunlar bulunmamış. Aha anam. Oha bir şey var orada. Ah düştüm lan. Hey, burada bir yer var. Hemen girmeliyim. Aa, akşam birisini gördüm orada. Evet. Ferit burada. Bizi buldun. <laughs> İnek Şaban da geldi. Güdük nerede arkadaşlar? Güdük galiba çıktı. Evet arkadaşlar Güdük çıkmış. Bak onda da çıkayım. Evet arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Böyle bir çok video gelmiş isterseniz aşağıdan like butonuna basmayı unutmayın. Bugün Hababam sınıfı dünyasına gittik. Ee, daha fazla video gelmiş isterseniz ve Hababam sınıfına e, rahmet anıyoruz. Ölenleri e, İnek Şaban'a damat verdi. Ondan sonra Güdük Necmi Atatürk Tepe'ye yerini cennet etsin Allah. Daha çok kişi Hababam sınıfı. Hepinizi çok seviyorum. Şunu ben kadar olacak pes etmez.
Selfie. Şıkırt.